Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gangstar IV oynayacağız. Yani Gangstar 6 galiba arkadaşlar. Bir oynayalım. Bu arada güzel oyun. Yeni yükledim. Arkadaşlar, aslında video yükledim bugün. Ama arkadaşlar sesim gitmedi ya. Sesim çıkmadı arkadaşlar. 13 dakikalık video boşa gitti arkadaşlar ya. Aslında ses çıksaydı güzel olurdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben oyun yüklenene kadar siz videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Sizi pardon, buradaki sizi kapatın. Ses. Müziği kıstım. Tamam, izin ver. Müzik gitti arkadaşlar. Şimdi oynayabiliriz. Eller havaya, donlar aşağıya. Kaç, öleceğim. Niye ben sıktım ki acaba? Hadi. Koş. Çık. Ben niye Spiderman gibi geziniyorum? Kaç kaç kaç. Şuradan çıkamıyoruz arkadaşlar. Bunlar nerede? Heh, koş koş koş. Ya da bekle, yanlış tarafa gidiyoruz. Aşağıda. Aşağıda.
Hadi git ya. Git. Evet arkadaşlar, şu anda motorla kaçıyorum. Bekle. Şu motoru almamız lazım arkadaşlar. Çok hızlı bir motor. Kaçırmadık. Uy, polis mal oldu. Motor. Uy, çok iyi durdum ama. Vah. Tas kafa. Ah be arkadaşlar, öldük ya. Şimdi görevleri yapak birazcık arkadaşlar. Keşke ölmeseydik. Ne oluyor lan, çat diye bir ses geldi. Hikaye diyelim. Ana, ben bu oyunu silmiştim la. Gene ben öldüğüm yerden geri başlat. Ya da oyun oynuyordum. Zaten de arkadaşlar şey bu kadar şey değildi. Şu arabayı takip etmemiz lazım.
That kid mentioned the last place he saw little Johnny was the City of Saints.
Bu arabada hem uzaklaşmayacağız arkadaşlar, hem çok yakınlaşmayacağız.
My boys, my rivals, half of freaking Vegas, all lined Up, pulling those slot machine levers like zombies. And not just there, all the casinos.
Zombi taşıyorlarmış arabada arkadaşlar.
I tried to get them to leave, but they ignored me. They just sat there, pulling and drooling.
Yeah, you are hard to ignore.
I decided
Lan yanlış yere dön. Neyse.
Guess they didn't like us snooping around that Himalaya. There's enough for us to be worried. Let me try and take care of some of them.
No, I hate being involved in shootouts.
Break?
I hate being a stationary target even more.
Yandan geliyor. Sıkma sıkma. Git. Ah, yana gittiler. Normal. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Derken ne oluyor? Lan araba nasıl patladı ya? Ya ben oynamayacağım vallahi ya. Arkadaşlar oradan nasıl patladı? Ha, önceden halledeceğiz onu da.
Why the band?
That kid mentioned the last place he saw little Johnny was the city of Saints. So I checked it out. It was a creep show.
How so?
My boys, my rivals, half of freaking Vegas, all lined up, pulling those slot machine levers like zombies. And not just there.
Bak bak drift.
This is Vegas.
Yapamadım ya.
What happened?
I tried to get them to leave, but they ignored me.
Hadi be. Oha, araba niye o kadar?
Drooling.
Yeah, you are hard to ignore.
Apparently, their building was bought by a large real estate conglomerate who plans on putting in another big chain coffee shop. A coffee shop! As if the three on that block weren't enough already. I'll never forget the times I spent there, rocking out to the tunes on the radio and digging my stiletto into the scrotum of some grateful worm. I'll tell you, I entered that music club thinking about a woman. Keep it in your hearts, rockers. Always.
You're in Polly's Playground now. 87 8 9
87 8.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu anda. Hala. Tamam, şimdi sıkmamız lazım.
Guess they didn't like us snooping around their secret lair.
Patladı.
There's enough for us to be worried. Let me try and take care of
No, no, I hate being involved in shootouts.
Can you drive straight?
Sıkmama, sıkma.
I hate being a stationary target.
Sıkıyorum şimdi arkadaşlar. Çünkü bizden uzaklaşınca sıkarsak biz patlamayız. Bundan duman çıksın azıcık. Bizim arabaya da çok zarar verdiler ya. Hallediyorum ben artık. Kızmaya başlıyorum ya. Böyle yapacağız. Geç hemen. Önce patlattık. Ya yok. Başka bir göreve geçelim arkadaşlar. Göze göz. Göze göz göz. Göze göz göze göz.
Ben de başka bir şey yapayım o zaman arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuzdur belki oyunu arkadaşlar. Bu araba ne lan? Boş ver. İyi dedik ya yanlışlıkla. Yol değil. Evet arkadaşlar, şimdi bence görev yapmayalım. Ya da o yapabiliriz de ama. Önce bir adam dövelim. Çat pa çat çat. Arkadaşlar sakın vurmuyoruz. Çünkü polis burada mı? Değilmiş. Ama neyse. Ne yapıyor lan? Arkadaşlar kızlara şiddete hayır diyorlardı. Bizim sınıftaki kızlar bizi dövüyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani mantıklı yani bu da. Da gel buraya ya, yeter ya. Sonra bomba patlatırım oğlum. Gel. Bir tane, bir tane. Oo! Koca adam sinirli. Öyle öldürülüyor işte. Kaç kaç. Kaç, polis geliyor. Çık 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 çık. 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 Gidiyorum ben. Ben niye buna kaçıyorum arkadaşlar ya? Bilmiyorum ama şu araba çok değil. Lamborghini falan görsek keşke. Şimdi nerede olabiliriz? Ne yapsak? Bom diye bir koyuyorum işte böyle. Hadi ya. Of, çok güzel bir motor gördüm. O motor bütün motorlardan hızlı arkadaşlar. Ya kaçtı motor işte. Şu arkamdaki yüzümü ittirme lan artık. Gel. O motoru bulacağım. O motor çok değerli benim için. Çünkü çok hızlı. Mantıklı.
Zız. Hadi bak. Şöyle gezelim. Uf. İşte bu motor. Geri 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 geri. Çat diye koydum ben o motoru ama. Ha, gidiyor motor. Hızlı. Hadi. Tam bu tarafa gitmişti. Ah, orada bekliyor işte. Ah, tamam. Bak şurada motoru işte. Bir şey yapardım ama videodayım iyi ki. Alalım şu motoru. Arkadaşlar bu motorla bayağı hızlı gidiyor. Bakın arkadaşlar. Göstereyim istiyorsanız. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Uçuyor resmen. Bak şimdi gerçekten uçacak ama. Bak bak bak. Şöyle bir drift. Üf. Az önceki bundan daha değerli arkadaşlar, gördünüz mü? Onu satmam lazım. Uf. Az daha kaldırıyorduk. Hadi şu anda çok gaza geldim ya. Aa, polise vuruyorduk. Ah. Dayak yedim sanki. Bura neresi lan? Hiçbir yermiş ya motor.
Gambling gave me a release. A destructive
O motor muydu?
Ventriloquism was a phase, but soon I couldn't separate from the dummy.
Değilmiş. Hadi gel gezelim. Beraber gezelim. Bak bak arkadaşlar. Uf. Hareketi kes. Oğlum çok iyi harekette.
Mr. Smiles is twice the lover you'll
Oha! Düz durarsam yuh diyeceğim. Oy, oy. Oha! Düştük ama çok iyiydi arkadaşlar. Bence o %100 puan. %1000 puan yani.
You are known for hardcore party.
100 üzerinden 1000. Uuu. Hadi be. Ama arkadaşlar kabul edin, oradan bir uçtum. Yakıyorum her yeri ya. Değil mi arkadaşlar? Çok iyi de ha. Hadi. Tamam. Gidelim hadi. Şuradan uçacaktım, yanlış yere uçmuşum. Dur. Dur. Hayır. Hayır. Motor gitti. Kaldım. Hayır. Kaldım, hayır. Ölüyordum az daha. Değerli araba şeyini gördüm, işareti. Hadi ya. Hadi hadi hadi. Gitti mi lan? Gitmemiş gitmemiş. Hangi araba orada? Orada sarı bir araba var galiba o. Oha! Bu ne lan? Uf, yok bu arada.
Convicts in Queens says, don't worry about it. No matter what the problem, clean it up like it was never there.
Bütün polisler gelsin oğlum. Bunu kimse durduramaz oğlum.
Forget about it.
Lan.
Just give us a call and a couple of fellas will drop by. Bada bing, bada boom.
Oha yani.
On the spot and out of your hair in no time.
And with prices so low,
Gezelim. Gel birlikte gezelim. Gezelim birlikte gezelim.
Uncle Vito's Carpets and Cleaning.
Oha yani abicim.
Okay, rockers, it's the time to get the phones and take
Uf. Çok iyiydi arkadaşlar ama. Ben ondan düştüm şoktan arkadaş. Al şunu hemen. Hadi koş. Sıkı sıkı. Sağ sol yap. Sağ sol yaparak vuramazlar bizi. Dümdüz git. Uy.
Yo, rockers, it's that
Siz kimsiniz lan? Diyor. Yuh. Ya para yetmiyor ya. Tam 12 UC'miz oldu. Şimdi alabiliriz. Arkadaşlar devam et. Devam et hadi. Ney ney? Boş verin arkadaşlar da. Şuradan ekipman alalım. Can yeleği ver. Hepsi hepsi. Sağlık. Yok, hiçbir şey yok. Nasıl yok ya? Ah, tamam. Alsana oğlum. Kaç kaç kaç. Git izle. Uf, az daha.
Bu kadar basit. Bir şey çizerim. Bas şimdi gaza. Lan bu ne? Ananı. Yuh. Bittim. Boş ver ya. Alırız. Ama iyisin.
Pick up the night. Chinese, Mexican. What's the difference?
Bored of the same old thing? Then call Heidi's Hot Slices. Order a slice. Heidi's is serving up the hottest and spiciest varieties in Vegas.
Siktir.
We've got French, Hawaiian, Sicilian, and our very
Geçtik mi lan?
With so many slices, how can I choose?
You don't have to, baby. Our 550 special gets you a quintet of our sauciest slices ready to
3000'i 30 bine sattım arkadaşlar. Çok iyiydi bu bölüm arkadaşlar. Öbür videoların daha gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videolara like atıp ve abone olursanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Oyundan çıkalım. Görüşürüz.